Evet, merhaba çocuklar. Yeni bir günden yeni bir merhabayı hak ediyoruz. Bugünkü dersimiz fen bilgisi. Fen bilgisinden elektrik konumuz vardı. Çocuklar, bildiğiniz gibi elektrik konusunu biz iki haftadır zaten detaylı anlatıyoruz, öyle değil mi? Evet öğretmenim. Şimdi elektrik konusunda devre elemanlarını tanıdık. Bir elektrik kaynağı nasıl kurulur? Bunu hep birlikte öğrendik. Hatta birçok öğrenciden gelen dönütlere bakıyorum. Çok mutlu oldum, çok sevindim. Fotoğraflarda da sizlere değer vermek istedim. İnşallah onlara hep birlikte bakacağız çocuklar. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey yapmamız lazım. Sıkıldığınızın farkındayım ama üçüncü hafta dolayısıyla fen bilgisinde elektrik konusunu tamamen bu dersimizde bitirmiş olacağız. Ama tekrarlarımızı yine yapalım ki devre nasıl kurulur bugün tam olarak onu öğrenelim çocuklar. Elektrik devresi kuralım. Geçen haftalarda da biliyorsunuz aynı konuları çokça öğrendik. Yaşamımız için önemliydi elektrik enerjisi. Diğer enerjiler gibi elektrik neyden sağlanıyordu çocuklar? Farklı kaynaklardan sağlanıyordu. Neydi o kaynaklarımız? Şehir cereyanı, pil ve akü olarak sayabiliyorduk. Öğretmenim bakın pillerden bahsetmiştim. Şehir cereyanından, şehir elektriğinden de bahsetmiştik. O yüzden böyle çok fazla üzerinde durmuyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Pilleri tanımıştık. Artı ve uç, eksi uçları olduğunu söylemiştik. Taşınabilir olması benim için önemliydi bakın. Daha da büyük göstermek istiyorum bu sefer. Birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşmuş pillere de ben batarya diyordum. Telefonlarda, işte tabletlerde, e, akıllı bilgisayarlarda ya da telefonlarda yine tabletlerimizin olduğunu biliyoruz. Şehir ceryanlarının ev işlerinde, hastane ev yerlerinde, hani oturduğumuz yerde, e, iş yerlerinde, hastanelerde şehir ceryanı kullandığımızı da biliyoruz. Nereden sağlıyorduk? Prizlerden şehir ceryanını sağlıyorduk çocuklar. Evet, evimizdeki bazı eşyalarımızda nedir? İşte e, bulaşık makinesi olsun, ütü olsun, buzdolabı olsun, şehir ceryanını ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Akü vardı çocuklar. Akü neydi? Araba, traktör, otomobil e, ve bazı oyuncaklar akü ile çalışıyordu. Bu da bir çeşit kaynaktı ve e, <clears throat> hatta çocukların oyuncak arabaları vardı. Oyuncak arabaların içinde de ne vardı? Akü vardı diyoruz.
<clears throat> Bakın, traktör değil mi? Normal arabalarda da aküler mevcut. Elektrik devresi asıl yerimizdi çocuklar. Güç kaynağının bir kutbundan çıkan elektrik yükünün diğer kutba ulaşması için kurulan düzeneye elektrik devresi demiştik. Ve bu devrenin bir takım elemanları vardı çocuklar. Benim için onlar çok önemliydi. Basit bir elektrik devresi deneyi. Şimdi senin şöyle biraz daha büyütelim. Deneyin amacı ne? Benim için önemli olan ilk kısım burası çocuklar. Anahtar, güç kaynağı, duy ve ampul kullanılarak devre yapmak ve bir elektrik devresinde bulunması gereken elemanları tanımak. Anahtar durumuna göre açık ve kapalı devre yapmak. Çocuklar, ben elektrik devresini ışığın yanıp yanmaması, devrenin açık olup kapalı olma durumuna bakmak için yapıyorum. Anlaşıldı mı? Bir yerden ışık sağlamak için deneyimizin amacı bu. Evet, elektrik devresi kuralım. Hadi birlikte elektrik devresi kuralım. Basit bir elektrik devresi kurabilmek için devre elemanlarımın olması şarttı. Ama üç tanesi çok önemliydi. Neydi çocuklar onlar? Pil olmadan, değil mi? Ampul olmadan, bir de bağlantı kablosu dediğimiz kablo olmadan ben asla devreyi kuramıyorum. Bunlar olmazsa olmazlarımızdı. Ancak basit elektrik devresinde pil, ampul, bağlantı kablosu, anahtar, e, bakın bunlar da devre elemanları olarak isimlendirilebiliyor. Peki pil devreye ne yapıyordu? Elektrik enerjisi sağlıyordu. Pil olmadan devrenin elektrik enerjisi olmazdı. Ampul neydi? Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine çeviriyordu. Peki bağlantı kablosu devrenin elemanlarının birbirine bağlanmasını ifade ediyordu, değil mi? Evet öğretmenim. Devrede elektrik akımının iletilmesini sağlıyordu. Elektrik akımının iletilmesi kimin sayesinde? Bağlantı kablosunun sayesinde. Peki öğretmenim, anahtar devreden elektriğin geçişini kontrol eder, devreyi açar ve kapatır. Bakın bu da anahtar çocuklar, değil mi? Geçişini kontrol etmesi anahtarın göreviydi. Evimizdeki elektrik düğmeleri de anahtarla aynı görevi yapıyordu. Peki hadi gelelim deneyin yapılışına.
İşte bugünkü asıl yerimiz burası. Çünkü daha önceki derslerde biz devre elemanlarını, devre elemanlarının neler yaptığını, amaçlarının ne olduğunu, görevlerinin ne olduğunu biz belirtmiştik. Deneyin yapılışına gelince güç kaynağının, bunu da söylemiştik ancak çok üstüne durmamıştık. Güç kaynağı dediğimiz pil artı ve eksi kutbuna birer bağlantı kablosu takıyoruz. Çocuklar, ben aslında bugün materyallerimi getirecektim. E, aksilik olunca onlar kaldı ama içim rahat çünkü hepiniz zaten bu deneyleri evde yaptınız ve bizlere gönderdiniz. O yüzden çok çok mutluyum. Ben konuyu anlatmadan e, devre elemanlarından sadece bahsederek sizler materyali oluşturup bana göndermeniz beni çok çok mutlu etti. Biraz sonra zaten sizin yaptığınız deneyler üzerinden tekrar konuşacağız. Ama nasıl yaptığınızı bir şemalaştıralım. Güç kaynağının artı ve eksi kutbuna birer bağlantı kablosu takınız. Evet, taktık. Bakın hem artı ucuna hem eksi ucuna pilimizin. Bağlantı kablosunun bir ucunu anahtara, diğer ucunu da ampule bağlayınız. Evet, bağladınız. Anahtar açık konumdayken güç kaynağını üç, dört, beş volta getirerek açınız. Bakın burada da çok önemliydi. Ampulle pilin voltları da birbirine yakın olacaktı. Anahtar açık konumdayken ampulün yanmadığını gözleyiniz. Bakın anahtar açık, devre açık. Anahtar açık olduğunda ampul yanmaz, değil mi? O zaman ne yapacağım? Bu defa anahtarı kapatıp devreyi tamamlayacağım ve ampulün yandığını gözlemleyeceğim. Tamam? Bütün e, aşama burada bitiyor çocuklar. Buradan sonrası zaten çorap söküğü. Bakın pili koyduk, bağlantı kablosu, anahtarı koyduk, ampul yanıyor. Çünkü neden? Bakın anahtarımız kapalı. Eğer anahtarım açık, devrem açık olsaydı elektrik akımını iletemeyeceği için ampul ışık vermeyecekti. Anlaştık? Evet. Duyudan bahsetmiştik. Ampulün takıldığı yerde herkes biliyor. Bakın burası da önemliydi. Ampul parlaklığı nasıl değişir? Bir pil bağlı, bağlı iken ampul parlaklığına bir bakar mısınız? Bir pil bağlı iken ampulün parlaklığını görüyoruz, öyle değil mi? Hı. Şimdi de iki tane hatta üç tane pil bağlı iken ampulün parlaklığına bakar mısınız? Üç tane pili bağladım. Pil sayısı arttıkça lambanın parlaklığı da ne yapar? Artar. Pil sayısı arttıkça lambanın parlaklığı artacaktır çocuklar. Anlaştık? Evet öğretmenim.
Pil sayısının değiştirilmesi. Basit bir elektrik devresinde pil sayısının artırılıp azaltılarak da ampulün parlaklığı değiştirilebilir çocuklar. Bir, birinci de mesela birinci devredeki ampul sayısı sabit tutulup, ampulün sayısını sabit tutuyorsun, pilin sayısını artırarak ikinci devre oluşturuluyor. Bu devrede ampulle daha fazla elektrik enerjisi verildiği için ampul daha parlak ışık verecek. Yani pil sayısını bire indirdiğimizde de ne yapar? Ampulün parlaklığı bu sefer azalmış olur. Ampulün yanıp yanmaması, ışığının çok verip çok vermemesi neyle alakalı? Pil sayısının artması ve azalmasıyla da alakalıymış. Tamam. Bakın buradaki ampule bir tane, bir de buradakine bakın. Siz şu an fotoğrafta belki tam göremiyorsunuz ama iki tane pili bağladığımız zaman daha da fazla ışık verecek. Bunları da çocuklar biraz detay bilgi olsun diye anlatıyorum. Ortaokula geçtiğinizde ben bana video gönderen öğrencilerden gördüm. Seri bağlama, paralel bağlama açmış çocuklar kendilerine, harika. Takdir ettim gerçekten. Ancak seri bağlama, paralel bağlama çocuklar, bunları biraz daha işte bir yıl sonra, iki yıl sonra ortaokulda çok daha iyi kavrayacaksınız. Bunu zaten çok çok iyi anlamışsınız ama onlar birazcık dursun, tamam mı? Zaten bilmemiz gereken en detay yerleri dördüncü sınıf konularını işliyoruz şu anda. Ampul ışık verir mi? Pil doğru bağlanmadığında ampul yanmaz. Bakın, pili doğru bağlamak zorundasın. Bağlantı kablosu bir pili, e, bağlantı kablosunun bir ucu pilin artı ucuna, diğeri eksi ucuna gelmeli. Anahtar açık olduğunda ampul yine yanmayacaktır. Ampulün yanması için anahtarın kapalı olması gerekir. Sürekli söylüyoruz. Bağlantı kablosu kopuk olduğunda da ampul yanmaz. Bir karıncayı düşünmüştük. Ne yapıyordu? O telin üzerinden geçiyordu ki elektrik akımını iletsin. Ama bir yerde bir kopukluk varsa karınca oradan geçemiyordu. Ampulün yanabilmesi için bağlantı kablosunun da sağlam olması gerekir. <clears throat> Bakın bir devrede ampul, ya, e, ampul yanmıyorsa yine şu e, fotoğrafımız vardı, koyduk. Pil ya da piller ters yerleştirilmiş olabilir. Birincimiz anahtar açık olabilir. Ampul yanmıyorsa, bakın sebeplerini arıyorum. Ampulün bozuk olabilir. Değil mi? Ampul duya doğru yerleştirilmemiş olabilir. Bakın duy hiç olmasa sıkıntı yok. Ama ampul duya doğru yerleştirilmezse o da e, ışığın yanmamasının bir faktörü olur. Devre elemanları doğru bağlanmamış olabilir. Evet. Ampul ve pilin gücü birbiriyle aynı ya da birbirine yakın olmalı. Anlaştık mı? Evet. <clears throat> Ampulle pilin gücü aynı değilse ne olur öğretmenim diyor. Eğer bakın bunu da şöyle gösterelim. Ampulün değeri pilin değerinden büyükse ampul ışık vermez ya da az ışık verir. Düşünsenize, ampulün parlaklığını artıran pil değil mi? Yani biz iki üç tane pili bağlayınca ampul daha çok parlamıyor muydu? Ama diyor ki burada ampulün voltu, yani ampulün verdiği, e, aldığı değer, enerji pilinkinden yüksek. O zaman pil ona yetmeyecektir. Yetmeyeceği için de ampul ya ışık vermeyecek ya da az verecek. Çok azıcık böyle verecek. Peki öğretmenim, gelelim ampulün değeri pilin değerinden küçükse, bu sefer pil büyük ama ampul küçük. E bu sefer de öğretmenim ampulün patlama durumu var. O verdiği enerji ona fazla gelecek ve ampulü ne yapacak? Patlatabilir. Anlaştık mı? Birbirine yakın seçilirse her zaman daha da avantaj. Şimdi de geliyoruz en sevdiğimiz kısma. Lakin şöyle biraz küçültelim. Fotoğraflar çok iyi olmamış olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Ben slayta video koyamadım haliyle. Ee, birçok öğrencimiz de video göndermişti. Alabildiğim kadar işte ekran görüntüsü alıp öyle koymaya çalıştım. Ee, gönderen çocuklarımınkini paylaştım çocuklar. Bütün öğrencilerimizin hemen hemen var gibi ama e, en azından nasıl yapmışlar, neler yapmışlar, emeklerinize sağlık, harika olmuştu. O yüzden koymak istedim. Bakın hemen hemen herkes işin önemini anlamış. Bu da öğrencimiz çok güzel. Kendi fotoğrafını da birlikte çekip istedik e, atmasını. Teşekkür ediyoruz buradan bütün öğrencilerimize. Bakın A, B, C, D fark etmiyor. E, kim hangi sınıf şubeydi onu hatırlayamıyorum çocuklar. Yazamadım isimlerinizi ama buradan hepinize sevgiler, saygılar. Evet bakın bu öğrencimiz Zeynep Tufançlı dört A sınıfından kendi ismini ve sınıfını yazması bizim için avantaj olmuş. Burada ne yapmış biliyor musunuz? İki tane ampulü yan yana evet bağlamış. Bu da çok güzel. Ee, pil, iki tane de pil koymuş. Pil yatağına yerleştirmiş. Harika. Bu da öğrencimiz, evet muhtemelen dört A sınıfı mıydı, dört B miydi hatırlayamıyorum. <clears throat> Evet. Bakın burada da çok güzel. Birinde ışığı yanıyor, birinde yanmıyor. İşte belki anahtar açıktır, belki bağlantı kablosu kopuktur falan ama bilemiyoruz değil mi biz? Evet, bu kızımız da yine elektrik devresini kurmuş.
Evet, Doruk'u herkes tanıyor. Değil mi? Doruk da kurmuş. Aslında videoda anlatıyordu ama fotoğraf e, alamayınca ben direkt videodan ekran görüntüsüyle bu şekilde koymak istedim. Diğer öğrencilerimizden de o şekilde yapmaya çalıştım. Bakın burada da yine öğrencimiz ne yapmış? Ampulü yakmış, değil mi? Başarmış. Çok güzel bir devre oluşturmuş. Evet, bu da herhangi diğer öğrencilerimizden birinin materyali. Ee, burada da bir elektrik devresi kurulumu var. Evet, bakın burada da yine arkadaşınız e, ne yapmış? Tek bir ampul, tek pille yetinmemiş. Kaç tane? Dört tane pil koymuş, iki tane ampul koymuş. Bunları birbirine bağlamış. Tebrik ediyoruz. Evet, bu kızımız da yapmış, fotoğrafını da çekmiş, bizlere de göndermiş. Evet, bu da ya videoda anlatılıyordu çocuklar, fotoğraflar böyle iyi değilse videodan da alınmış olabilir diye. Bakın burada da öğrencimiz yine düzeneyi kurmuş ve ampulü yakmaya çalışıyor. Bu da Kaan. Kaan öğrencimiz de tam bir fotoğrafta böyle nostalji yapmış ışıkla, değil mi? Geçişler falan, efektler vermiş. Çok güzel. Materyalini tamamlamış. Bakın buradakiler de onun muhtemelen malzemeleri, işte vidasıydı, tornavidasıydı, değil mi? Ee, bir takım malzemelerini de yanında bulundurmuş. Çok güzel. Evet, bu kızımızı videodan çektiğimiz her halimizden belli. Çünkü e, videoda görüntü aldım ama kurduğu düzeneye bayıldım. Harika bir düzenekti. Bakar mısınız? Yani bir evi tasarlıyorsun, eve ampulleri koyuyorsun. Sen evde bir elektrik devresi oluşturuyorsun. Geleceğin böyle dahileri, mühendisleri gibi düşünebilirsiniz kendinizi çocuklar. Harikasınız. Evet, burada ne yapıyor öğrencimiz? Yapmış, bitirmiş muhtemelen düzeneğini. Evet, değişik bir e, düşünce. Buradaki balıkları tam anlayamadım ama belki de onlara ışık bulmak amacıyla da yapmış olabilir. Güzel fikirler, düşünceler de çıkmış. Evet, yine ampulümüz e, yanıyor. Elektrik devremiz tutmuş, kurulmuş. Muhtemelen bir videodan aldığım için ellerini çıkartabilmişim. Evet, bu da videoydu, hatırlıyorum. Burada da öğrencimiz yapım aşamasından bahsediyor çocuklar. Ee, videonun anlatımında işte şu şu malzemeleri kullanmalıyım diye başlıyordu. Evet, burada da öğrencimiz yapmış. Yine düzeneğini kurmuş. Evet, bakın burada da kablolar biraz karışık görünse de çok güzel. En azından ampulün birini yakmış çocuklar. Parlaklık bir şeyi de fazla. Pili bağlamış, işte anahtarımız var. Değil mi? Evet.
Evet, bu da Efe. Efe de benim öğrencim. Videoyu anlatıyordu. Çok da güzel. Yine düzeneği var. Elinde malzemeleri var. Malzemeleriyle ne yapıyor? Bize kurulumunu anlatıyor. Hatta birkaç öğrencim çok hoşuma gitti. Ee, şöyle de bir durum vardı. Öğretmenim işte elektrik çarpması durumlarında da neler yapılabilir diye konuşuluyordu. Ee, işte elektrik çarpmaması için neler yapmalıyım, kısa devrelerden falan bile bahseden öğrencilerimiz vardı. Yani gurur duyuyorum onlarla çocuklar, tebrik ediyorum. Şimdi benim artık burada e, elektrik devresi yaptık, düzeneyi kurduk, devre elemanlarından bahsettik. Kısa bir toparlayalım hızlıca, tekrarlarımızı yapalım. Bakın e, konumuz elektrik devresi artık sizin dördüncü sınıftaki fen bilgisi dersinizin en son konusuydu. Ünite de bitti, konu da bitti. Ondan önceki konular e, zaten hakimdiniz ama elektrik gerçekten önemli bir konuydu. Hayatımızın bütün alanında olduğu için elektriği e, önemsedik. Bizler de üstünde çokça durduk. Üç haftadır hep aynı şeylerden bahsettik. Devre elemanları nedir? Devre elemanlarının ihtiyaçları, görevleri, amaçları ve basit bir elektrik devresi nasıl kurulur? Siz basitini de geçtiniz, zor devreler bile hazırladınız. Sizlere de bu konuda bana da destek olmanız adına hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Şimdi son olarak ikinci derste soru çözeceğiz. Soru çözümüyle artık elektrik konusuna kapatacağız. Tamam, şimdilik bu kadar çocuklar. İkinci dersimizde görüşmek üzere.